Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Minecraft'tayım. Bayağı geliştim. Biraz eşyam var şu şekilde. Envanterime bakarsınız. Çantamda da bu kadar eşyam var. Bu, bu eşyaları da arkadaşıma vereceğim. Ama eğer oyuna girerse bekliyoruz. Bayağı ev yağmaladım. Maden bulduydum. Bayağı iş, geliştim ama sonra ölünce burada doğdum ve bir daha ee, e, madeni bulamadım. Bakın kalkan falan, ben de böyleyim. Bu arada karakterimin yüzü. Bakalım, bekliyoruz. Arkadaşlar, onun oyuna oynadığımdan haberi, video çektiğimden haberi yok. Şimdi ona haberdar edeceğim, edemeyeceğim ya da. Hmm, gitti hatta. Ee, şu an ee, geleceğim, bu mesajı yazacağım. Ömer oyuna giderse ee, bekliyorum. Şunu kopyalayamıyorum ya. Bakın aldık. Hadi bekleyeceğim. Gelecek inşallah. Gelecek inşallah. Gelecek inşallah. Gelecek inşallah. Gelecek inşallah. Arkadaşlar ben bir videoyu donduruyorum. O gelince açarım kaydı. Arkadaşlar bayağı bekledim ama on dakika on beş dakika oldu ama hala gelmedi. O zaman gel kendi başımıza oynayalım. Şuraları düzenleyelim falan işte.
Ya oyun bozuk. What? Yatak koyamıyorum. Nasıl? Bir dakika. Milyon kere deniyorum. Olmuyor. Nasıl? Neden? Aha. Olmuyor. Nasıl? Söyle. Yes ama bir dakika arkadaşlar. No desem anlarım. Ama yes, operatörüm ben. Member mi alayım? Member ne? Neyse. Olmuyor. Başka bloklarda mı koyamıyorum acaba? Deneyeyim. Yok, koyacağım. Ama nedense yatak koyamıyorum. Arkadaşlar bir milyon tıklıyorum. Buraya da tıklıyorum. Tıklıyorum, tıklıyorum.
Hmm. Acaba bir bug falan mı oldu? Buralar şey diye mi oldu? Koydum ya bir şey. Üstü sarı diye falan mı? Ha, üstü şöyleymiş diye. Garip toprak var ya. Öyleymiş diye olmamış. Değil de benim demir baltam var. Geç olmuş. Gördüm. Neyi neyi benim İngilizcem yok ki hiçbir şey anlamıyorum. Galiba uyuyamazsın. Ya, yakında canavarlar var. Lan ne oldu uyudun? Abi adam hile. Ne ara uyudun iki dakika arkam. O. Çıkın lan. Oğlum ne ara adamlar ışık hızında geliyor ya. Işınlanıyor bildiğin. Arkam dönüyorum bir bakıyorum. Uyumuş. Altımı etti. Vay. Bunlar, bunlar geliyor bana. Evet. Adamlar bildiğin hile. Adamlar tak diye ışınlanıyor. Nasıl bir şeyler ya. Bir arkamı döndüm arkadaşlar, siz de gördünüz. Bir arkamı döndüm şak diye. Oy oy oğlum havada sekiyorum lan. Ben o mağarayı bulacağım. Bayağı maden yaptım falan mağarayı. Gel seni keseyim. Oğlum.
Arkadaşlar bu arada arkadaşım haline gelmedi galiba, girmeyecek. Ha, topladı. Aa. Aa. Galiba bu bunlar arkadaşım benim atayım. Gelin şöyle. Sen köylü göster. Çok çok çok. Benim çantamda da vardı belki. Yok. Bu, bu benim çantam zaten. Varmış, ben döverim onu böyle şöyle. Ya hepsi boşa gitti. Herhalde köylü de ben yeni bir efsane buldum. Kesin yeni bir oyun bug'ı bu. Herobrine gibi bir efsane bulmuş olabilirim. Ama buralara yatak koyuyorduk yine. Üç tane kartopu. Köylere niye takas yapamıyorum? Neyse bug'dır herhalde. Fırının dışarı çıktı. Ben buradan nasıl çıkacağım? Buraya spawn çekmişim de. Kaldım mı burada? Şuradan bir merdiven falan yaparım herhalde. Vardır vardır, çıkılır çıkılır. Oha. Uy. Bayağı kartopum oldu. Tam on altı tane mi? on altı artı bir tane. Buna bir tane şu tüccar köylüye atacağım. Bunlar takas yapabiliyor. Aa, burada kaldım. Keyifle çıktım. Hı. Aa, takas yapabiliyorum ben. Uf. Hadi arkadaşım bakalım gelirse atacağım da. Bak gelecek. Köylü kalmadı oyunda. Takas yapabilir miyim? Ya, takas. Ama ben böyle köylü takas. Ben böyle kazıklarım ha köylü. Arkadaşımın çantasından küçük bir pay alacağım. Küçük pay. Bu küçük pay. Aldım. Nerede o köylü? Bir tane zümrüt alacağım. Bir durur musun yanında?
Hmm, kötüymüş. En azından takas yapabiliyorum. Belki seninle bir şeyler vardır. Yok Zümrüt ya. Bir dakika. Zümrüt'e güzel bir şey vermiyor. Anca azıcık balık var. O da çok iyi değil yani. Azıcık. Hadi hadi gel, sana takas yapacağım dost dostum. Bak bunu yeni yapamıyorum. Kaçma kaçma. <laughs> Bu nereye gidiyor bu? Lan dur lan. Pişt, pişt, dur dur. Hmm, bunlarla yapamıyorum ha. Bazılarıyla yapıyorum, bazıları yapamıyorum. Bak bunlar kaçıyor benden. Vurmayacağım ha, gel gel. Sadece bir şakaydı. Hı. Arkadaşlar arkadaşım gelmiyor. Videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Bay bay. Belki bu dünyada sonra arkadaşım gelirse yeniden video çekerim. Bye bye. Şimdi siz benim ölümümü görmeyeceksiniz. Ben öleceğim ama siz görmeyeceksiniz. Yani. Yani. Bak blok da koyamıyorum. Bende var bir şeyler. Ama ne işte. Allah. Pırtak diye çıktım. Şimdi iki kalbim varmış. Gelelim şuraya açalım şunu içeceğim. Atladığıma bak.